Evet, Ajans 1905 YouTube kanalındayız. Bu hafta sizlere yine kaybettirmeye devam edeceğiz. Geçen hafta Kadir çok patladın sen de. Neyse onu sonra konuşacağız. Onu telafi etmen lazım.
Bir dakika, ben patladım da. Galatasaray Fenerbahçe maçı gol var dedim.
Ya onu herkes biliyor zaten.
Beşiktaş maçı gol var dedim. Herkes biliyorsa herkes oynasın abiciğim.
Abi işte herkes oynamıyor.
Yani
Neyse bu sefer yine sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, en banko maçını söyle Kadir bu hafta.
Başakşehir galibiyet.
Başakşehir'in galibiyeti ne veriyor ki?
Çünkü 1.35 veriyor.
Yok, 1.35 sakın girmeyin arkadaşlar. Sakın iddiada 1.20, 1.35 gibi maçlara girmemenizi büyük bir ne diyelim sana tecrübeyle tavsiye ediyorum.
Yani faiz gibi bence. Olmuş bitmiş bir maç bence.
Genellikle oynayacağınız oranlar 1.55'ten aşağı olmasın. Çünkü onlar tuzak maçlar çoğu. Zaten Rize'nin de formu da ortada. O maçta fazla gol olabilir ama ben o maça bir defa girmem. Biraz daha böyle yani izleyicilerimize para kazandıracak maçın yok mu?
Var. Ama Türkiye'den değil. Ben bu hafta Türkiye Ligi maçlarına baktım.
Olsun.
Ben 3 maç seçtim.
Evet.
Riskli maçlar.
Tamam.
Zor gözüken maçlar ama artık her ülkede, Avrupa ülkelerinde sezon sonlarına yaklaşıyoruz. Bazı takımların kaderleri belirmek üzere, hayati olmazsa olmaz düzeyinde maçlar var.
Doğru.
Mesela İngiltere'de, İngiltere Premier Lig'de değil, Birinci Lig'de ve Champions Lig'de son 4 haftaya girilmiş durumda. O yüzden takımlar için gerçekten olmazsa olmaz maçlar var.
Peki o zaman sen oranları iyi olan bir 3 maçını alalım.
Hemen İngiltere Champions Lig'de Millwall Brentford maçı.
Ya kod numarası var mı?
1 diyorum. Kod numarasını almadım ama takım isimlerini çok net söylüyorum.
Bir daha söyle.
İngiltere Champions Lig'de Millwall Brentford. 1 diyorum. Oranı da 1.90 sevgili Süleyman.
Güzel. Bakın 1.90 oran gerçekten risk alınacak ve güzel bir maç.
Değer.
Evet, ikinci maçını alalım.
Birinci Lig'de yine İngiltere 1. Lig'de
Sen birinci ligi çok çalışmışsın bu hafta belli.
evet Sunderland Doncaster maçı var. Ona da 1 diyorum.
Evet.
Oranı 1.70.
Güzel. İki maç 1.90, 1.70. Evet, tekrar ediyoruz. Kadir'in ikinci maçı Sunderland Doncaster maçı.
Evet. Üçüncü maçta İtalya Serie A'dan Empoli Spal maçı var.
İkinci maçta. Evet.
Empoli için olmazsa olmaz bir maç, kazanmak zorunda. Yani bu kupon yatarsa bu takımlar da küme düşecek zaten ya da şampiyonluk kaybedecekler.
Evet. Üçüncü maçı da Empoli.
Empoli Spal, Empoli galibiyet oranı da 1.80.
Evet. Kadir'in 3 tane bankosu.
Yani üçünün 3 maçını çarptığımızda ciddi bir oranı, yani bir 20 lira bile koysalar 100 liraya yakın para alırlar.
Güzel bir oran. Şimdi ben de sizlere şunları tavsiye ediyorum. Benim ilk maçım İstanbul, Türkiye'den.
Göztepe Erzurumspor maçı. Ben Göztepe'nin bu maçı kazanacağına inanıyorum. Yani bir öneriyorum size. Eğer biri riskli görürseniz üstte oynasanız kazanırsınız. Bu maç ya Göztepe kazanır, kazanırsa da gollü kazanır. Onu da söyleyeyim size. Yani Göztepe Erzurum maçı en güvendiğim maçlardan bir tanesi. Ben sizler tabii daha başka maçlar da var mesela. Ama bunları oranları 1.30, 1.35, 1.40 olduğu için onlara hiç girmiyorum. İkinci maçımı söylüyorum size. Augsburg-Stuttgart maçı. Augsburg-Stuttgart maçına üst oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu maçın bol gollü olacağına inanan biriyim ki öyle görünüyor. Diğer maçım, üçüncü ve son maçım ise Cagliari maçı. Kodu 109 Cagliari Fiorentina maçı ve bu maça da bir tavsiye ediyorum. Oranı da iyi bir oranı olduğunu tahmin ediyorum. Bakayım neymiş. Evet, oranı da gerçekten tatmin edici bir oran. 1.70'de oranı var. Bu üç maçı değerlendirirseniz iyi olur. Şey isterseniz.
Benim bir de ikinci bir kuponum var. Böyle biraz önce verdiğim kupona göre riski daha az olan, daha garanti bir kupon. Hemen hızlı hızlı söylüyorum. Alman Ligi'nde, Bundesliga'da Wolfsburg, Eintracht Frankfurt üst diyorum. Oranı 1.45. Bayer Leverkusen Nürnberg üst diyorum. Oranı 1.30. Başakşehir Rize oranı 1.20 ama garanti gibi görünüyor. Bunu oranı yükseltmek isterlerse yine Hollanda'dan Feyenoord AZ Alkmaar maçına da 1 diyorum. Oranı 1.60.
Şimdi bazı arkadaşları görüyoruz. Genellikle Türkiye Ligi'ni tercih ediyorlar. Süper Ligimizi. Ben size Süper Lig'le ilgili bütün maçları konuşalım istersen çok kısa kısa.
Evet.
Mesela ilk maçımız ama bu akşam oynanıyor. Onu geçelim onu.
Geçelim onu Kasımpaşa maçı.
Akhisar Antalyaspor maçına ne bekliyorsun?
Zor maç ya o maç. Yani bence uzak dursunlar derim.
Anladım. Yine de ben tercih yapmak isteyen arkadaşlara Akhisar'ı tercih edebilirler diye düşünüyorum. Trabzon Yeni Malatya maçına
Trabzon iyi durumda. Kazanacağını tahmin ediyorum.
ben de öyle. Trabzon kazanır ve üst olma ihtimali de fazla. Galatasaray Kayseri maçı herhalde haftanın en banko maçı bu olacak.
Galatasaray kazanır.
Yani bu kadar tabii hakemler ve hatalar konuşulduktan sonra Galatasaray'ın da bu maça ayrı bir motivasyonu olacağına inanıyorum. Ve Galatasaray'ın bu maçı tabii karşısında da ama Kayseri'nin de antrenörünü biliyorsun değil mi?
Bilmez miyim? Galatasaray'ı çok iyi tanıyan bir adam sonuçta.
Tabii.
Hikmet Karaman Hoca bence bir de Kayseri'de çok iyi bir...
Hikmet Karaman. Onun için bu arkadaşlar bu maç çok gollü bir maç olabilir. Bakın size söyleyeyim. Çünkü Hikmet Karaman takımı da gerçi
Bravo Süleyman, doğru bir teşhis. Yani çok üste yakın bir maç.
aynen öyle.
Kayserispor'da gol atabilir, onu da söyleyelim.
Tabii bir de haftanın en önemli maçlarından biri var. Ankaragücü Konyaspor.
Ankaragücü.
Ankaragücü değil mi?
Evet.
Ankaragücü'nde ben de Ankaragücü'nden yanayım. Başakşehir Çaykur Rize maçı zaten Başakşehir için olmazsa olmaz. Ama ben bu maça bahis oynamayın derim. Neden derim? Çünkü Rize Spor'un her an her şey yapabileceğini biliyorum. Onu söyleyeyim. Alanyaspor Fenerbahçe.
Üst.
Valla Fenerbahçe yani Galatasaray karşısında berabere kalmasına rağmen ortaya fazla bir futbol sergileyemedi. Zaten Fenerbahçe'nin ben bu kadroyla ligde galip geleceğine de inanmıyorum. Onun için ben burada Alanya yenilmezi tavsiye edeceğim. Son maçta Sivasspor Beşiktaş.
Beşiktaş.
Beşiktaş'ın oranı nedir? Ligde arkadaşlar en iyi futbol oynayan takım öyle görünüyor ki Beşiktaş. Bir iki futbolcularını kaybetmeselerdi lig başladıktan sonra santraforlarını, stoperlerini orta sahadan adam kaybetmeselerdi belki de şu anda şampiyonluğun da en büyük adayı olacaktı. İç problemlerle uğraşırken Şenol Güneş'le yok ben milli takıma nasıl giderim filan diye bunlarla uğraşırken Beşiktaş maalesef bugünkü hallerine geldi. Bu haftalık tahminlerimiz bunlar. Var mı başka ekleyeceğim bir şey?
Evet. Yok, biraz sonra yine önemli bir konuda Türkiye'deki bazı hakemlerin neden yalpaladıkları konusunda önemli bir ipucu vereceğiz. Bir sonraki videomuzda bizi izlemeye devam etsinler.
Peki.